Gezegenimize mavi gezegen denmesinin bir sebebi var. Yeryüzüne uzaktan baktığınızda neredeyse her yerin maviyle kaplı olduğunu görürsünüz. Çünkü dünyanın büyük bir kısmı okyanuslarla kaplı. Yüzeyimizin yaklaşık yüzde yetmişi suyla örtülü ve bu suların çoğu okyanuslarda bulunuyor. Ama okyanusların en derin kısımları hakkında çok az şey biliyoruz. Oralar, insan gözünden uzak, karanlık ve ulaşılması zor bölgeler. Orası gizemli bir dünya, tuhaf yaratıklarla ve saklı harikalarla dolu. Her köşesinde keşfedilmeyi bekleyen bambaşka canlılar ve sırlar var. Güneş ışığının olmadığı, çok yüksek basınçlı ve dondurucu soğuklukta bir yer düşünün. Burada yaşam, bildiğimizden çok farklı koşullarda sürüyor. İşte derin okyanus böyle bir yer. Sanki başka bir gezegene aitmiş gibi, yabancı ve büyüleyici. Yaşamak için zorlu bir yer ama yaşam bir yolunu buluyor. Buradaki canlılar, hayatta kalmak için olağanüstü uyumlar geliştirmiş. Derin okyanusu keşfetmek, başka bir gezegeni ziyaret etmek gibi. Her dalış, bilinmeyenle yüzleşmek ve yeni sırlar ortaya çıkarmak demek. Her keşif gezisi, bize dünyamızın bu inanılmaz bölümü hakkında daha fazla şey öğretiyor ve okyanusun sırlarını yavaş yavaş açığa çıkarıyor. Hadi okyanusun yüzeyinden en derin noktasına doğru büyüleyici bir yolculuğa çıkalım. Her katman, kendine özgü canlıları ve koşullarıyla adeta gizemli bir dünya sunuyor. Güneş ışığının suyu aydınlattığı epipelajik bölgeden başlıyoruz. Burası, okyanusun en üst katmanı ve yaşamın en yoğun olduğu yerlerden biri. Rengarenk mercan resifleri, yosunlar ve tanıdığımız birçok balık burada yaşar. Deniz kaplumbağaları ve yunuslar da bu bölgede sıkça görülür. Daha derine indikçe, ışığın azalmaya başladığı alacakaranlık bölgesi veya mezopelajike giriyoruz. Burada su daha serin ve gizemli bir hal alır. Güneş ışığı burada iyice azalır ve suyun sıcaklığı düşer. Artık canlılar hayatta kalmak için farklı stratejiler geliştirir. Büyük gözlü tuhaf yaratıklar loş ışığa adapte olarak burada yaşarlar. Birçoğu ışık üretme yeteneğine sahiptir. Daha da derinde, gece yarısı bölgesi olan Batipelajik var. Burada neredeyse hiç ışık yoktur. Buraya hiç güneş ışığı ulaşmaz ve ortam tamamen karanlıktır. Hayvanlar genellikle keskin dişleri ve parlayan vücutlarıyla tuhaf görünürler. Avlanmak ve hayatta kalmak için bu özellikleri kullanırlar. Sırada, karanlık ve ıssız bir yer olan abisopelajik var.
Burada yaşam çok seyrektir. Adını dipsiz bir çukur olan abisten alır. Buradaki basınç o kadar yüksektir ki sadece özel canlılar burada yaşayabilir. Sonunda okyanusun en derin kısmı olan Hadal Pelajik'e ulaşıyoruz. Burası, insan gözünden uzak, keşfedilmemiş bir dünyadır. Bu bölge, derin okyanus çukurlarında bulunur ve burada yaşam neredeyse imkansız gibi görünür. Aşırı koşulların olduğu bu yerde bazı canlılar inanılmaz bir şekilde hayatta kalmayı başarıyor. Okyanus katmanları, doğanın ne kadar şaşırtıcı ve çeşitli olduğunu bize gösteriyor. Derin okyanus, dünyadaki en olağanüstü yaratıklardan bazılarına ev sahipliği yapıyor. Buradaki birçok hayvanın biyolüminesansı var. Ateş böcekleri gibi kendi ışıklarını üretebiliyorlar. Bazıları bu ışığı eşleri çekmek için, bazıları da avlarını cezbetmek için kullanıyor. Ağzının önünde sallanan parlak bir yemi olan bir balık düşünün. Biyolüminesans, derinlerin karanlığında bir yaşam çizgisi. Ayrıca derinlerde devlerle de karşılaşıyoruz. Örneğin dev kalamar bir otobüsten daha uzun olabilir. Bu yaratıklar bir zamanlar efsanelerin konusuydular ama şimdi gerçek olduklarını biliyoruz. Okyanus tabanı sadece düz bir ova değil, aslında dağları, vadileri ve yanardağları olan dinamik bir manzara. Orta okyanus sırtları, yeni okyanus tabanının oluştuğu su altı sıra dağlarıdır. Derin okyanus çukurları, yüzeyin kilometrelerce altında bulunan okyanusun en derin kısımlarıdır. Ve sonra hidrotermal bacalar var. Bunlar, deniz tabanındaki sıcak su kaynakları gibidir ve sıcak, mineral açısından zengin su püskürtürler. Şaşırtıcı bir şekilde burada yaşam güneş ışığıyla değil, kimyasallarla besleniyor. Derin okyanusu keşfetmek büyük bir zorluk. İnsanlık için hala gizemlerle dolu olan bu karanlık ve engin dünyaya ulaşmak, cesaret ve ileri teknoloji gerektiriyor. Basınca dayanıklı özel denizaltılar kullanıyoruz. Bu araçlar, okyanusun ezici basıncına karşı koyarak bilim insanlarının güvenli bir şekilde derinlere inmesini sağlıyor. Uzaktan kumandalı araçlar veya R O V'lar, okyanus tabanını güvenli bir mesafeden keşfetmemizi sağlıyor. Bu robotlar sayesinde insanlar için tehlikeli olan derinliklerde bile araştırma yapabiliyoruz. İnanılmaz keşifler yaptık, yeni türler, su altı yanardağları ve hatta dünyanın ilk zamanlarına dair ipuçları. Her dalış, bilinmeyen bir dünyaya açılan bir kapı gibi. Ama derin okyanus hala birçok sırrı saklıyor. Bilmediğimiz canlılar ve oluşumlar keşfedilmeyi bekliyor. Ne yazık ki, derin okyanus kirlilik ve iklim değişikliği tehdidi altında. İnsan faaliyetleri bu hassas ekosistemi tehdit ediyor. Gezegenimizin bu eşsiz ve önemli bölümünü korumalıyız.
Bilimsel araştırmalar ve koruma çalışmaları, okyanusun geleceği için hayati öneme sahip. Derin okyanus bir harika ve bilimsel keşif kaynağı. Işık saçan canlılar ve bilinmeyen yaşam formlarıyla dolu. Bu muhteşem dünyayı keşfetmek, anlamak ve gelecek nesiller için hayatta kalmasını sağlamak bizim elimizde. Okyanusların sırlarını çözmek, insanlığın ortak sorumluluğu.